Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye Süper Ligi'nde ikinci maçımıza çıkıyoruz ve bugün Başakşehir'e karşı oynuyoruz. Büyük ihtimalle bildiğiniz gibi kaleci kariyerine başladık ve Altay Bayindir ile çok güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. O yüzden kesinlikle like ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Sizden isteğim en az bir 50 like. 50 like yakalarsak müthiş olur arkadaşlar. Hadi geçelim maçımıza.
Good evening, everyone. You don't have to spend too many hours in this city to understand what the passion for football really is. We're in the cauldron that is Istanbul.
Central midfield players supplying support to a three ahead of them and then a lone striker with the number 10 just behind him.
Fikstürümüz de baya bir zor. O yüzden bu maçı kesinlikle almamız lazım. Bakalım inşallah alırız.
And they will be awarded a free kick for that.
Bir dahaki maç arkadaşlar haberiniz olsun. Bir saniye rahat.
Simple catch, really.
Bir dahaki maçımız Trabzonspor ile oynuyoruz. O da Kadıköy'de maç müthiş olacak.
Isla.
O seride kaçırmayın arkadaşlar.
It's with Serdar Aziz. Topal. Daniel Aleksic. Showing patience as well as persistence in the build-up.
Adamlar yalnız çok fena geliyor ya. Barcelona
The referee knew that was foul and caught with ease.
bende.
No real threat from the cross.
Nerede faul hocam ya? Nerede faul ya? Şaka mı yapıyorsun?
Illegal play and hence a free kick.
Şimdi bir de free kick kullanacaklar.
He's now got to be extra careful. A verbal warning rather than a caution here.
Aha, ikinci adam aldı.
Yeah, the next one, he knows where he's going, in the book.
Aa! Kapat, çok iyi.
Staunch rearguard action.
Bravo, bravo defans. Çıkın, çık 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 çık.
Looking for that final pass. Looking for the goal that would put them ahead.
Dalga dalga geliyorlar.
Kruse. And crossed in there. And that was a very fine read.
Sakin sakin. Aynen. Al bakayım. Çok iyi.
Topal.
Abi yapma.
They've won back possession.
Çok iyi.
Nothing in it, Derek, is there?
Vur gitsin.
Just testing each other out tactically.
Ah, rakibe gitti.
It's
Ya abi bunlar ne biçim top oynuyor?
Delightful pass. Sisto.
Kapat önünü. Allah'ım gittik.
Giving it a try. Whatever it takes to keep them out.
İyi aman.
It's with Isla.
Vur gitsin.
Accurate pass upon accurate pass. No problems grabbing hold of that one.
O ne biçim pas ya? İlk hatamız böyle bir şey yok. 45 dakikada bir atak yaptık yalnız. İlk yarı 0-0.
And with that, the first half draws to a close. Played into the centre of the box.
Al onu. Al. Abi. Ya <laughs> Altay.
It's with Edin Visca.
Abi bunun adamlar manyak oynuyor ya.
Junior Kaisara.
Barcelona kesildiler başımıza.
Visca.
Allah gittik.
Can they get themselves in front here?
Al ama geliyorum dedi gol. Bir de Mehmet Topal attı.
We wondered if a goal was forthcoming, but it has arrived now.
Mehmet nasıl yaparsın bunu bana? Nasıl yaparsın bunu bana?
Well, finally, the deadlock has been broken. Not long to go now. How will that affect the opposition?
Uzandım aslında ama 74'lü Altay şu anda. Ah, Altay neyse. Olacak olacak. İkinci maçımız.
Well, here's the replay. Sometimes keepers use those posts as the part of their defence, but not on that occasion.
Ama ne biçim top oynadılar, böyle bir şey yok.
In off the woodwork.
Yani Altay'ın refleksleri biraz yavaş yani.
1-0 then.
Allah kahretmesin, 1-0 yeniliyoruz.
Defending, and now they have the ball again.
Yani yok. Yok arkadaşlar, bu maçta yani o kadar takım olarak kötü oynadık ki yani golü de kötü yedik.
And now it is truly final. The match is over.
Gol pozisyonuna da giremedik. Yani lanet olsun böyle ya bir maça ya. Bir dahaki haftaya Trabzonspor'a yani Nwakaeme falan var, düşünemiyorum artık. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Like ve abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Burada da bir kez daha paylaşıyorum. Şu an ligde 8.yiz. Daha iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Altay'ı geliştirip de daha güzel yerlere getireceğiz. Neyse arkadaşlar, öptüm sizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.